Temizlik imandandır. Tülleri çıkardım. Şimdi yıkanıyor. Normal yıkamanın sesi bu kadar. Yani hiç gürültülü değil. Şu anda tüller yıkanıyor. Bu kurutmalı makine almıştım ya. sekiz kilo yıkıyor, beş kilo kurutuyor. İşte o. Şimdi ben tül olduğu için kırışmasını istemiyorum. Kendiliğinden ayarladığı ayar bu. Ama şöyle yapacağız şimdi. Bakın. sekiz yüz de sıkmasın, altı yüz de sıkmasın. Bu sulu bırakma. Bu suyu boşaltıyordur. Bir daha bakalım. bin iki yüz devirde sıkma, bin sekiz yüz, sekiz yüzde, altı yüzde. Bu sulu bırakma. Bakın şıpır şıpır. Bu da suyu boşaltma. Evet öyledir. Suyunu boşaltsın bir bakalım. Makinede şunu beğenmedim. Siyah olduğu için e, içindeki su görünmüyor. Keşke camını siyah almasaydım. Siyah olmayan var mıydı bilmiyorum gerçi de. Şimdi ben çok kirli olduğunu düşündüğüm için suyunu boşaltmak istiyorum. Yeniden deterjan koyacağım. Yeniden yıkattırtacağım. Yani bir on dakika çevirdim tülleri. Ama yeniden deterjan koyacağım. Yıkama sesinin hiç olmayışını duyun. Şu anda durulamak için su alıyor. Bu çeşmenin sesi yani. Bakın. Görüyor musunuz? on beş dakika kalmış. Durulamak için dönüyor. Biraz sonra yine suyunu boşaltacak. Ve yine su alacak. Duruluyor çünkü şu anda. Bu suyu boşaltma sesi. Bakın burada hiç su yok. Yani doldurma sesi değil. Suyu boşaltma. Şimdi suyu doldurma sesi. Şimdi doldurduğu suyla çamaşırı döndürüyor. Durulamaya çalışıyor. Ve sentetikte çamaşır makinesi yıkamayı bitirdi. Açalım bakalım şimdi. Çok kolay açıldı. Oo, bu köpüğüyle bırakma demekmiş. Çünkü durulamamış bakın. Tamam mı? O halde şimdi durulama yaptırtalım biz buna. Ayarı sentetikteydi ya. Bakın şurada durulama ayarı var. Oraya getirelim.
Burası. Durulama ayarına getirdik. Şimdi buradan seçimimizi yapacağız. Şimdi bakın bin dört yüzde sık, durula ve sık. bin iki yüzünde durula ve sık. sekiz yüzde durula sık. altı yüzde durula sık. Suda bırak, durula ve suyu boşalt. Bunun manası da bu. Şimdi biz önce sesini dinlemek istiyoruz ya, bir bin dört yüzü seçelim bakalım. Evet, bin dört yüz başla diyelim. Şurası başlasın. Önce ne yapıyor? Suyu alıyor. bin dört yüzdeki sıkma sesi çok mu gürültülü diye merak ediyorlardı. Bunun için bin dört yüzü seçtim. Ama tabii ilk önce suyu alacak, ipi çevirecek, bir daha boşaltacak, sonra yine su alacak. Bu su alma sesi vesaire vesaire. bin dört yüzün sesini en sonunda dinleyebiliriz. Gelip bakacağız. Yani ne zaman dinleyebiliriz? Sanırım on dakika sonra dinleyebiliriz yahut on beş dakika sonra. bin dört yüzdeki BEKO B K sekiz yüz elli birin sıkma sesini duyabiliriz. Bu su alma sesi. Arkadaşlar içerisini görememekten şikayetçiydim ya. Yöntemini buldum. Siyah cam olmasına rağmen telefonunuzdaki ışığı yakarak içerisindeki durumu görebiliyorsunuz. Bu benim hoşuma gitti çok şükür. Eğer aklıma gelseydi yıkama sırasında da ışıkla bakardım içerisine. Çamaşır iyi görünüyor. Şu anda durulamak için su alıp döndürüp boşaltıp yine su alıp döndürüp boşaltıyor. Şimdi içerisindeki suyu boşalttı. Bu boşaltmasının sesi. Bakın bayağı gitti her şey. yedi dakikadır sadece döndürme işi yapıyor. Yani yeniden su almadı. Bu bin dört yüz devirde makinenin sesi bence gayet iyi. Makine sallanmıyor, sağa sola çarpmıyor, salona doğru yürümüyor. Sesi de gayet iyi. bin dört yüz devirde BEKO sekiz yüz elli bir makinasının kurutma sesi budur. Ben tüller olduğu için çok sıkmasını istemiyorum. Onun için e, makinayı durdurdum. Bir dakika falan beklemiyor. Hemen açılıyor. Çıt etti, duydunuz. Açalım. Evet, gayet güzel. Bu kadar yeter tüller için. Suları akmasa yeter çünkü. Bunları takalım. Bu güneşlik. Tüller de burada bakın. Bu da altı yüz devirde sıkma sesi. Farkı var mı? Dinleyin, karar verin işte siz. Tüller pırıl pırıl oldu. Ne güzel. Mis gibi de kokuyor. Şimdi size kurutmanın sesini dinletiyorum. İlk önce iki saat diye başladı ama kesinlikle iki saat olmadan iki dakikaya düştü. Neden? Çünkü içindeki zaten biraz kuruydu. Ben havalansın diye asmıştım. iki dakika sonra tamamen kuruyacak diyor. Yani burada iki saat diye başlaması iki saat sürekli kurutacağı manasına gelmiyor. Ses bu. Burası sıcak. İçindeki çatırdılar, düğmelerin sesi, daha doğrusu fermuarın sesi. Fermuar çarpıyor. Bakın bir dakika yazıyor. Diyor ki bir dakika sonra tamamen kurumuş olacak. İlk başlangıçta burada iki saat yazıyordu ama iki saat beklemedi. Yani buradaki süre değişebiliyor. Kısalabiliyor yahut uzayabiliyor. Ee, normal süre yazıyor ama içindeki çamaşıra göre değişiyor. Öyle diyeyim size. İçinde su yok ama bu su boşaltma sesi bence. Ama içinde su yok. Sanırım şimdi duracak. Ne demiştik? Kurutmanın sesi. Bence gayet makul. Yukarı sağda görüyor musunuz? Isıtıcı işareti var. Yani bu makine ısıtarak çamaşırınızı kurutuyor manasına geliyor. Askı işaretini görüyor musunuz? Askı işareti de asmalık olacak. Yani götürüp gardırobunuza asabilirsiniz manasına geliyor. Bir dakika kaldı yazdığı halde hala bir dakikayı dolduramadı.
Umarım içindeki çamaşırlar sağ salim çıkar. Ve Allah'a şükür sıfır yazdı. En az beş dakika daha kurutmak için çabaladı ama. Demek ki neymiş? Bir yazınca bir dakikada bitmezse telaşlanmayacakmışsınız. Zaten bunu başka videoların altında, tanıtımların altında da görmüştüm. Evet, bitti. Hadi bakalım. Şimdi bu arada Nadire de iş başında. Mutfağı süpürdü gidiyor bakın. Aferin sana. Sana ne dayanır? Roborock S beş Max. Çok memnunum. Siz de alabilirsiniz. Gelelim makineye. Bu hala açılmadı. Tık sesi gelmedi. Bak. Aa, açılmış. Tık sesi gelmeden açılmış. İnşallah içindekiler iyi durumdadır. Evet, kurumuş. Birisi de buydu zaten. Bu da kurumuş. Sıcak sıcak güzelce katlayınca ütülenmiş gibi oluyormuş. Şimdi ben bunları bir sıcak sıcak katlayayım. Çıkarttıklarım bunlar. Durumları iyi. Küçülme falan yok ama bence e, yün olsaydı bu küçülürdü. Yani yünleri kurutmaya atmayın bence. Çünkü sıcak yıkanıldığında da zaten yün olanlar ne oluyor? Küçülüyorlar. Makineyi kapatmazsanız bu şekilde kalıyor. Onun için şöyle kapat düğmesine getirmeniz gerekiyor. Makineyle işimiz bitti. Dediğim gibi yine sıcak sıcak ısıtma görevi de yapıyor. Yazın iyi olmaz ama bu. Siz de alın, güle güle kullanın. Ben memnunum şimdilik.